Evet, herkese Battlefield iki bin kırk ikinin ilk videosundan merhabalar, ben Vakkas. Bugün sizlerle beraber Battlefield iki bin kırk ikiyi inceleyeceğiz. İnceleyeceğiz diyorum çünkü oyun biliyorsunuz hikayesi yok. Öyle savaşıyorsun sadece. Şimdi ben biraz oynadım. Size video çekmeden önce rezil olmayayım diye. Bayağı bir oyun modu varmış lan, bak bunları daha yeni görüyorum. Hazard Zone falan. Şu Conquest mi Conquest mi nasıl okunuyor bilmiyorum. Oradan bir Flashpoint Conquest yapalım. Ve ilk şeyimize başlayalım. Aa, buldum maçı. Çok güzel. Bizim üst komşu çok değişik bir kadın. Yer şey parke. Parke gidiyor, makineyle şey yapıyor. Parke dediğim bezle silinir kardeşim. Neyse biz oyunumuza dönelim, evet. Ufak bir eleştirimizi de yaptık. Hadi maç başlasın o zaman. Bak ben bunları hiç denemedim. Mesela Engineer, Sport. Ben direkt savaşıyorum hocam. Ben direkt girişiyorum. Hiç uğraşamam. Mesela şunu bir alayım. Ee, bunlar ne lan? Neyse.
We need all No-Pat forces redirected to the Richtersveld.
Aa, sıfırdan başlıyor maç, çok güzel.
This is priority one. Claim the rocket fuel facility and the machine inside.
Yavaş yavaş alacağız. İlk defa sıfırdan başladığını görüyorum maçın.
If you see the saboteur known as Oz, use caution. You might know him, but don't trust him. He's done unbelievable damage to our operational security. We've backed you from the beginning, No-Pats. Remember that. Command out.
Hadi beyler ilerleyin. Hop. A bire doğru gidiyoruz. Amacımız haritadaki tüm bölgeleri alıp. Bu ne lan? Ha, şu çölde hani geçer ya.
Sector Golf in enemy hands.
Düşmanlar bir yere aldı bile. Biz de bir yere aldık A bire. Lan ne oluyor? Keşke araba alsaydık ya. Neyse arabayı da ileride alırız. Ben mi sürüyorum? Ben sürmüyorum herhalde. Aynen ben sürmüyorum. Sür bakalım asker.
We control fewer sectors than them. This is not acceptable.
Ya ben iniyorum ya, ben insan gibi savaşacağım.
Take it, Sector Charlie.
Silahın şeyi nasıl? Ha, bu tek atıyor. Tek atıyor aynen. Oğlum düşmanlar kaç bölgeyi aldı? Spreyi çok zor. Spreyine alışmak lazım. İlerleyin beyler. Bu ne? Ay. Araba patladı yanımızdaki.
Şunu bir deneyelim. Neymiş bu silah? Herkes bu silah kullanıyor ya. O ne lan? Ana köpek. Astır. Biri indi. Bizim adammış ya. A, arkadan geldi ya. Şerefsiz. Sniper aslında daha iyi bu map'te galiba. Sniper da kullanırız. Vurdum lan. Ha yo, asist geldi. Ha oyun gitti. Ha. Karşıdakiler bizim adamlar. Oha neyle sıkıyor lan o? Manyağa bak. <laughs> Kardeş neyle sıkıyorsun sen? Selamünaleyküm. Bizim full takım burada herhalde. Kaç kişi var oyunda? altmış dört kişi var şu an. Yo, yüz yirmi sekiz kişiyiz. altmış dört bizde, altmış dört karşıda. Oha. Astır helikopterle vurdu. Şerefsiz. Beni bir kaldırabilirseniz çok makbule geçer. Hani kaldıramadınız mı? Tamam, sağlık olsun. Hiç helikoptere falan binmedim bu arada. Kardeş beni bekle. La beni unuttun. La beni almadın. Neyse. Buradan araba mı seçiyoruz? Ben anlamadım.
Situation report.
He.
Russian forces have sector control.
Hocam şuraya bir araç drop edebilir misin ha?
Advantage is theirs.
Eyvallah. Şimdi anladım.
Copy that. Vehicle is on its way.
Getir hocam getir. Bu neydi lan? Bir şey vardı o. Heh, sağ ol. Çok.
Got plenty of fight left, but they're hitting hard.
Eyvallah. Ben ateş ediyorum sanıyorum. Meğerse kornaymış o. Tamam, dağ taş dele dele gidiyoruz. C bire gideceğiz. Allah! İnin in. Yolun kalanını eşeklerle devam edeceğiz. Adam R P G sıkıyor usta. Oyunda kill almak çok zor ya. Alışmak lazım.
Uy, adamı mındar ettiler lan. Evet, helikopter düştü. Çok gerçekçi bir düşüştü. Ha, tepede bak. Uy! Hadi bakayım. Hayatımın en iyi vuruşu bu olabilirdi. Evet. Anlatmaya gerek yok. Vuruşları görüyorsunuz zaten. <laughs> Alışmak lazım oyuna ya.
We're moving to attack Charlie one.
Ay vuruldum. Ay.
Ready to deliver supplies.
Tepede tepede tepede. Oğlum seni yedim ki ben şimdi. Sen bekle. Çıkar o kafanı. Çıkar. Çıkarmadı bak. Evet. Bana yardım edecek biri var mı etrafında? Yokmuş. Neyse ben yeniden doğarım. Sıkıntı yok. Biz alıştık bunlara. Bir sniper alsaydık keşke ya. Neyse ileride alırız. Helikopter. Ha, havadaymış. Ostro ne lan? Ananı avradını, tank geliyor. Kaç. Kaç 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 kaç. Oh shit. Vurdum. Bir tane daha vurdum. Çok güzel. Asit, asit geldi.
Just took Sector Delta.
O bizim adam mı lan? Herhalde bizim adam. Ha, ölmemiş lan. Bunlar sıhhiyeci ha. Bu ne? Evansy. Ver bakayım şu canavarı. C bir ele geçirmemiz lazım bizim. Allah Allah Allah. Rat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 a. Vurdum mu lan? Adapt and Overcome başarımını kazandım. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Ortalık elli bir. Şu kapı açılıyor mu? Açsanız oğlum. Ha, bozukmuş kapı. <laughs> Tamam. Ben de arkamdan biri sıkıyor sanıyorum.
Düşmanı gördün.
This battle is costing us.
Öldü mü lan o?
We've lost half our strength.
Helal lan, öldürmüş. Şerefsizleri arkalayacağım bakın şimdi. Bu bizim adamdı değil mi? Aynen. Kapı açılmıyor. Ha şurada. Arkadan geldi ya. Ben arkalayacaktım, o beni arkaladı. Aa kaldırdı lan beni. Helal olsun dayı oğlum. Şu köpeği vurun lan. Ney bu? Yapay köpek mi denir artık buna? Tövbe tövbe. Ne deniyor buna?
Charlie one attack begun by our forces. We hold more sectors than the hostile.
Çok değişik bir bomba attım. Geldim C bire. Allah'ım inşallah ben ölmem. Allah'ım inşallah ben ölmem. Ben öleceğim burada sniper tarafından bak. İzleyin. H S yiyeceğim anasını. Ele geçirdik C'yi.
Our forces just conquered Sector Charlie.
Oy. Sniper sıktı. Neyse ben kaçar, hadi Allah'a emanet olun. Oy. Paraşüt. Evet. Evet. Evet abi evet. Ondan. Oy, alışacağız abisi, alışacağız. Yavaş yavaş. Hepinin, hepinize sıra gelecek. Aa bu şu evin şurasında düşman var lan. Dur bekle. Sastır tank. Oh shit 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 shit. İyileştir kendini. Kaç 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 kaç. Run Forrest run. Erkekliğin yüzde doksanı kaçmaktır. Atla şuraya. Oo düşman tankı. Al bakayım sen şunu. Bugün eve erken git.
We just lost control of Echo one.
Abi ya. Ben silah değiştireceğim ben. Ben silah değiştirmek istiyorum. Sniper versene bana.
Sector Echo.
Sniper sniper. Nerede? Heh, sniper ver bana. Ben sniper kullanacağım usta. Dağlardan nereye doğdum? Nerede doğdum lan ben? Hoster ne diyorsun? Burada tank var. Kaç kaç kaç. Oğlum bu ne? Savaş makinesi resmi. Oo.
Çok kötü vurulduk ya. Herkes tabi pro olduğu için biz ölüyoruz. Oyunu daha yeni başladık. Ben bir sniper'ım hocam. Tamam. Asist geldi. Ne oldu lan?
Hostiles attacking one of our objectives.
Ha tamam, bizim adammış o. Aa, ben nereye sıkıyorum abi? Şu düşman mı? Değil herhalde. Ne oldu lan? Sinyal gitti. Burası sinyal bozucu bir şey mi var? Ha, bundan ses geliyormuş, tamam. Oh shit. Ah, arkadan mı gelmiş lan? Bir yerden yedim ama. Nereden yedim bilmiyorum. Hocam bir otomatik ver bana ya. Ha, otomatik var mı? Aynen, S M G olur. Olur S M G. De çok kötü yerde doğduk bu S M G ile.
Sector Echo fully secure. One of our objectives is under attack. We have secured most of the sectors. Defend them at all costs.
Adam kalkan kurmuş oraya usta. Of of. Alışmak lazım oyuna. Alışacağız, alış-, alışacağız inşallah. Düşmanlar sıfır bir ele geçiriyor lan. O bir mi artık, sıfır bir mi? Arkasındakini bizim adam sandım. O da düşman çıktı. Ha, G bir ele geçirmişiz. <laughs> Tam arada çok iyi. Oraya bir gidelim bakalım.
Sector Alpha just fell to the enemy.
Ele geçiriyoruz hadi.
The enemy has secured more sectors than we have. Remember your orders.
Çok güzel pustum, çok güzel pustum hadi. G biri geri ele, ele geçirmişler, ne iş? Tamam şimdi sıfır bir hadi.
We have secured Sector Foxtrot.
Oğlum kaybediyoruz lan.
The enemy is focusing on Foxtrot one.
Kaçıncıyım ben? Benim hocam benim, kusura bakma. Bir sıfır bir bura mı lan? Bakayım bir. Yo, azıcık ilerisi şura. Galiba. Çok açık yerdeyiz. Burada bizi yerler. Burada bizi hapur hapur yerler. Yiyecekler hatta. Tamam. Evet demiştim. Ölüyorum galiba.
We are attacking Delta one. Good luck, squad leader.
Aa, B bir alıyoruz hadi. Hadi hadi. Aa, A biri de alıyoruz lan. Çok iyi. Tamam bizim geri gitmemiz lazım.
They just took Sector Echo.
sıfır bire. Ha, sıfır bir aşağıdaymış. Tamam onu da alıyoruz. Çok iyi. Ay. Arkadan yedim ya. Çok kötü yedim arkadan. Aha.
We have taken more sectors than they have. Make sure we don't lose our advantage.
Vallahi alıyoruz. E bir kaldı daha sadece. Allah'ım E bir kaldı Allah'ım hadi. C biri geri alıyorlar lan. İzin vermeyin.
We are hitting Echo one.
Ha, E bir de buraymış.
Sector Foxtrot has fallen to our enemy.
Aldık, tamam. Bir kişi daha var lan bu etrafımızda bir yerde.
You must push them back. They have control of Sector Echo. The enemy strategy is working.
Ha, kaybettik ya. İyiyiz gene, iyiyiz. Kaybettik ama. Olsun. Evet. Oo, bayağı bir şey. Oy. Level atladık, çok iyi. Menüye çıkalım. Evet, Battlefield iki bin kırk ikinin ilk videosu böyleydi. Bence oyun gayet iyi, başarılı. Çok iyi bir oyun. Şimdi bize yeni silah geldi bir tane, onu göstereyim. Şu. Scope gelse aslında çok iyi olurdu ya. Bakalım gelmiş mi dürbün? Ha, kill almadık ki M kırkla. M kırk hangisi ya? Allah Allah. Ha bu, biz bunu hiç kullanmadık. Biz şunu kullandık, doğru. Bu, bu gelmiş yeni. Bak Evans'is. Kullanmıştık hatırlarsanız. Çok sprey var ama idare eder. Evet, ilk bölüm böyleydi. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Devamını istiyorsanız da söyleyebilirsiniz. Devamını çekerim isterseniz. Görüşürüz.